Selamlar arkadaşlar. Bugün zafiyetli kod analizi serisine cors zafiyeti ile devam edeceğiz. Videonun başında önce CORS'un ne olduğunu, origin kavramına, resource, resource owner kavramlarına tek tek değineceğim. Ardından da cors zafiyeti inceliyor olacağız. Cors zafiyeti çok sık ortaya çıkan, çok sık gördüğümüz orta derece bir güvenlik açığı olup daha çok API'lerde ortaya çıkıyor. Bu video içerisinde de bir örnek üzerinden bunu inceliyor olacağız. Videoya geçmeden her zamanki hatırlatmamı yapayım. Eğer çektiğim videolar hoşunuza gidiyorsa, size bir şey kattığını düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videonun sonuna kadar bekleyin. Eğer hoşunuza giderse öyle beğenin. Şimdi gelin hadi videomuza geçelim. Şu an gördüğünüz gibi önümde bir şema açık. Şimdi cors dediğimiz şey Cross Origin Resource Sharing mekanizması. Yani bu aslında HTTP'de bulunan web uygulamalarının özellikle API'leri uyguladığı bir mekanizma. Burada bir tane client'ımız var. Bu adam request, bu adam resource requester, attacker.com olsun. Bunu bir web uygulaması olarak düşünebilirsiniz. Ben saldırganım. Gittim kendim bir web uygulaması ayağa kaldırdım. HTTPS attacker.com'da veya HTTP çok önemli değil. Attacker.com'da bir web uygulamam ayağa kalkık çalışıyor. Ve hedef aldığım cors zafiyetinden etkilenen, cors misconfiguration dediğimiz CORS'un doğru konfigüre edilmemesinden kaynaklanan güvenlik açığından etkilenen resource owner'ımız resource.owner API diye bir web sitesi. Biz burada bir API var. Bu API'nin içerdiği kaynaklar var. Resource'lar var yani. Resource sahibi, kaynak sahibi burada API oluyor. Biz API'nin CORS'u düzgün konfigüre etmemesinden kaynaklı normalde ulaşmamamız gereken kaynaklarına ulaşım sağlayacağız. Bunlar hangi kaynaklar? Şu gördüğünüz kutucukların her birini kaynak olarak düşünebilirsiniz. Örneğin users uç noktası, admin, secrets, profile image gibi bunların her biri farklı uç noktalar ve aslında bunlar birer kaynak. Eğer ben güvensiz bir originsem, yani güvensiz bir istekçiysem diyeyim buna, benim normalde bu kaynaklara ulaşamıyor olmam lazım ki bunlar hassas ise özellikle bu daha da önemli. Örneğin şu secret ise benim normalde dışarıdan kesinlikle ulaşamamam lazım. Ama burada cors düzgün konfigüre edilmediği için ulaşabiliyorum. Ve bu da bilgi ifşası dediğimiz sensitive data exposure zafiyetinin ortaya çıkmasına neden oluyor. Bakın CORS'tan nereye gittik? Sensitive Data Exposure. Hatta oradan da gittiniz bir credential buldunuz. Account hijacking, account takeover gibi böyle hesabı ele geçirmeye neden olabilecek saldırılara kadar bu iş gidebiliyor. Şimdi burada client'ımız geldi. Bu adamın orijini ne? Attacker.com. Origin. Bu adamın orijini şu işte attacker.com. Tek tek yazmayacağım. Çok uzun sürüyor, yazamıyorum. Attacker.com. Benim originim attacker.com. Buraya istek attım. HTTP header'larımda, request header'ında origin 2.attacker.com diye verdim. Eğer burada cors düzgün konfigüre edilmediyse bu kaynakların hepsinde benim ulaşmama izin verecek. Normalde bunun olmaması lazım. Olduğu durumda da ben bu kaynağı, örneğin users'ı al kardeşim diyecek bana bu API'deki bütün user bilgisini, al kardeşim secret isteyecek, bütün API'deki credential bilgisini, işte Profil image'ları, admin bilgilerini, her şeyi bana verecek. Ne oldu? Zort. Bunun olmaması lazım. Şimdi gelin bunu bir de kod üzerinden inceleyelim. Kod üzerinden incelemeden önce az önceki senaryoyu şöyle bir HTTP üzerinden de göstereyim. Burada origin'im var. Origin ataka.com olarak istek atıyor. Nereye istek atıyor? Resource owner'a. Şu senaryo yani. Yani şurada kullandığımız origin aslında saldırının payload'ı gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu kısmı az sonra daha detaylı inceliyor olacağız. Ama şuraya bir geçelim. Burada bir Express uygulaması ayağa kaldırıyoruz ve şu kısmı ben kendim ekledim. YessWeHack normalde eklememiş. Burada bir tane router ayağa kaldırdım. Router'ın da API altında hepsini bağladım. Yani artık slash API slash bir şey slash API slash users slash API slash admin şeklinde olacak bu yapı. Burada get credentials diye bir fonksiyonum var. Bu fonksiyonu veri tabanına istek atıp verdiğimiz session bilgisine ait diğer bilgileri getirdiğini varsayın. Burada bir tane API users diye bir router'ım var. Daha doğrusu uç noktam var. Users istek attığınızda şu kod bloğu devreye giriyor. API admins var. API admins istek attığınızda şuradaki kod bloğu devreye giriyor. Bunların içeriğini tek tek doldurmadım. Bizim ihtiyacımız olan kısmı şurası. Şimdi gelin bunu inceleyelim. Şimdi siz secrets, API secrets'e istek attığınız zaman ne oluyormuş? Şurada ben request.headers'la origin yakalıyorum. Yani şu request'teki origin'i yakaladım şu an. Origin'imi aldım. Ataka.com origin'imi aldım. Biraz büyüteyim. Ataka.com origin'imi aldım. Sonra burada bir kontrol ediyorum. Origin undefined ya da boşsa origin setlenmemiş demek. Yani ben şurada origin göndermezsem, şu senaryoda şu an origin göndermezsem origin'i wildcard yapıyor. Bunu bir eski haline getirelim. Origin'i wildcard yapıyor. Bu ne demek? Bütün origin'lere güven. Bu uygulamadaki, yani bu API'deki bütün kaynakları diğer bütün origin'lerle paylaş demek bu. Burada zaten access allow origin dediği header bunu yapıyor. Sonra access control allow credentials'ta credential paylaşımına falan da izin veriyor burada. Yani hassas bilgileri de şu an paylaşabiliyoruz. Content type'ımızı burada setliyoruz. Bunlar response header'ları. Sonra response 200 verip header'ları da yapıştırıp adama bilgileri vereceğiz. Şimdi burada response'ı dönmeden önce header'larımızı yazdık şu an. Şu header'lar var ama response'ın body'sini henüz yazmadık. Ve zaten bunu kullanıcıya dönmedik. 57. satırda bakın, session değişkeniyle kullanıcıdan aldığımız session bilgisini kullanarak şurada bir session bilgisi olduğunu varsayın. Tamam mı? Cookie olsun. Bunu cookie'den aldığımı varsayın. Random bir şeyler. Hatta random da olmasın. Şununla eşleşsin.
Ben gittim çerezden bu session bilgisini aldım. Kontrol ettim. Veri tabanından o session bilgisine ait scriptleri, işte ID, username, email, şifre mifre de burada ekleyebilirsiniz. Onları çektim. Sonra bunları bir JSON objesinde tuttum. Sonra bu tuttuğumu da şurada response'ın body'sine ekleyerek kullanıcıya döndüm. O response'ı sonuçlandırdım. Ne oldu? Kullanıcı şöyle bir response almış oldu. Access allow origin yıldız dediğimiz wildcard. Sonra credentials true, date mate var. Ve şöyle bir response aldı. Yani şu an ben attacker.com olarak, nereye gitti lan? Attacker.com olarak siz her origin'e güvendiğiniz için şu bilgilere ulaşabilir. Normalde benim bu bilgilere ulaşamamam lazım. Bu bir güvenlik açığı. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Nasıl olabilirdi? Hemen buna değinelim. Şurada origin'i setliyoruz ya. Origin'i şurada aldık mesela. Bir kere şu blok olmaması lazım. Böyle bir şey yok. Origin yoksa response dönmemesi lazım. Bir tane whitelist olacak. Örneğin şöyle düşünün. Bunlar neler olsun? Resource, yanlış yazdık. Allowed resource nokta owner, işte resource allowed nokta owner, safe nokta com olsun. Bunları tabii yanlış yazdık. Şöyle olacak. Bir whitelist oluşturdum. Burada şöyle bir kontrol gerçekleştirebilirdim. Eğer origin bunlardan biri ise o zaman origin'i şu header'a yaz ve bilgileri ver. Eğer değilse adama 401 dön. Ona CORS'tan kaynaklı olarak bu bilgileri verme deyip dönebilirim. Zaten bu otomatik 401 dönme işlemini tarayıcının kendisi yapıyor. Çünkü şu an biz burada server tarafında aslında tarayıcıyı zorlamış oluyoruz. Tarayıcıya diyoruz ki eğer origin bu değilse ona bilgileri verme demiş oluyoruz. Burada yaptığımız şey bu. Bu videoda buraya kadardı. Umarım cors zafiyetinin ne olduğunu, nasıl istismar edebildiğini anlamanız açısından size fayda sağlamış. Konuşamadım. Umarım size fayda sağlamıştır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna çökmeyi, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.